Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Kayra ve Kutay var.
Merhaba.
Bugün koca evi yapacağız. Hadi başlayalım.
Atakan, Atakan yok. Atakan gelmeyecek.
Hadi başlayalım başlayalım.
Başlıyoruz.
Uy, başlayalım.
Hemen.
Ve çıktık.
Bugün koca eve gideceğiz bu arada.
İşimizi bitireceğiz.
Evet, koca eve gideceğiz bugün. Hadi gelin.
Yok.
Kankadaşlar. Ya konuşma konuşma konuşma, bilim insanı şika konuşmayın.
Huu.
Ve gidiyoruz.
Koca evde kurtuluyoruz. Koca evde.
Gidiyoruz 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 arkadaşlar.
Abi Gosling geldi.
<laughs> Bak.
Allah Allah.
Şimdi ben başladım arkadaşlar.
Tamam, hemen tüm ayıları kurtaralım arkadaşlar.
Evet, tüm ar-
Hayır. Ee, Alparslan ayıları kurtarsın.
Biz ne yapacağız? Para top.
Biz para toplayalım. Bütün paraları toplamak. Oğlum koca evdeki bütün paraları nasıl toplayacağız?
Yo.
iki yüz para.
Ben de yardım ederim.
Ama ilk önce sen adamları kurtar.
Tamam.
Adamlar puf. Şüpheli.
Ben şu oyunu yapacağım.
He tamam.
Tamam.
Ben yukarı kata çıkıyorum.
Aa, oyun kastı.
Ben yukarı kata çıkıyorum.
Ben de aşağıdaki paraları topluyorum.
Tamam sen de üst.
Lan böcek.
Ben üsttekileri, Alparslan alttakileri, sen de para toplayacaksın Kayra. Tamam mı?
Hayır.
Hayır, o adam kurtar. Sen üstteki paraları topla.
Ben adam kurtaracağım.
Ben alttaki paraları topluyorum.
Evet. Arkadaşlar şu oyunu yapacağım ben. Yapıyorum. Geç geç.
Allah.
Ya hayır. Az daha tek olsaydım altın madalya yapabiliyordum.
So.
Ama yapamadım. Ama yapamadım.
Aldım.
Tamam ben de aldım.
Hayır, niye açtın?
Ben mi?
Kutay.
He tamam ben para mı?
Yo, ben açacağım.
Tamam sadece bir tane al. Diğerlerine hepsi almıyorum abi.
Arkadaşlara göstermek için.
He tamam.
Neyse onu da bakarsınız arkadaşlar. Kutay açtı.
Kutay yerini gösterirsin yani. Şey, Kutay'ın kurtardığı oyunun yerini gösterirsin.
Canım azaldı. İki kaldı canım.
Geçmiş olsun.
Yo ne ölmedim.
<laughs> Başın sağ olsun. Canın sağ olsun.
Abi çıkamadım şuradan. Açtım.
Oyunu yaptın mı ya?
Altınları toplamak için şuradan buzdolabı.
Sen adam kurtarsana.
Kim?
Sen.
Kurtarırım.
Ben paraları topluyorum.
Yuh ya. Oğlum üç fare birden bana sataşıyor. Oğlum canım Lan bir tane daha geliyor.
Aa, yüz iki oldu hemen. yüz iki.
yüz dört, yüz beş, yüz altı.
yüz beş.
Oo! Canım bir.
Benim de bir.
Benim de üç.
Oh, üç yaptım.
Yandım.
Yandım mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Yandım fırın. Aa, öldüm ya.
Geçmiş olsun.
Neyse yeniden doğdum. Bum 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 bum.
Sen kapıda, sen de S B A Gold olduğu için değil mi?
Evet, bende S B A Gold var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bende S B A Gold var.
Bizde yok abi.
Ama altı canı açmayı unutmuşum. <laughs>
Na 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 na.
Neden?
Na na nide.
Bay bay.
Bu videoda da bayağı komiklik oldu yine. Komiklik içeriği yazacağım arkadaşlar.
Lan fare kör müsün? He, aşağı atladı sonunda.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi ne diyorsun abi?
Fare gibi görünmüyor.
Aa! Sen
Arkadaşlar.
ne oldu lan?
Ne, ne var lan? Ne var? Ne var lan?
Çok özür dilerim.
Ne var lan?
Bunu yapmak istemezdim. <laughs> Bunu çok yapmak istemezdim.
Ya hayır.
<laughs>
Sakın girme içeri.
Girme.
Girme.
Girmeyeceğim.
Aç onu.
Sonra girelim oraya.
Ben sticker toplayayım bari.
Evet. Tamam.
Ha, ben de toplayayım.
Tamam ben toplamıyorum. Ben tek para topluyorum abi.
Oh, birinci çok.
Ben de pearl topluyorum.
Power çok önemli.
Evet.
<laughs> Neyse ya, düzgün konuş.
Para çok önemli. Tamam.
Seyirciler anlamayacak.
Bizim dilimizi bilmiyorlar.
<laughs>
İlginç.
Buzdolabının üstündeki şeyi aldın mı Alparslan?
Arkadaşlar evet, buzdolabının üstünde böyle elma ayı sticker'ı var.
Para, para. Elma ayı. Şüpheli.
Alacağım bunu.
Elma ayı şüpheli.
Ya ne zaten, ama elma ayı değil mi zaten onun adı?
Yüzü elma.
Sandıkları da açmayı unutmayalım.
O sandıkları göstereceğiz doğru.
Gösteririm.
Tamam. Ben gidemiyorum.
Lan kafanı vurdum.
Hadi, hadi.
Nasıl toplayacağız diyordun şey koca evdeki altınları ama bak yüz elli dokuz olmuş.
Oha.
Ne hızlı değil mi?
Çok hızlı doldu.
Çok hızlı.
Ben de üst kata geçeyim bari.
Arkadaşlar hemen hemen bir
Abi üst katta para kalmadı resmen.
Benim de kötü.
alt katta da kalmadı ki.
Nerede o? Merdivenin şey sapına gidin.
Sop. Oraya gittim. Merdivenin sapı. Şüpheli.
Ya bura değil bak işte.
Sapı ne?
Hani direği var ya.
Arkadaşlar şu kapağı alıp fareye götürmem lazım.
Direkt neyse ne. Yastıktan.
Böyle bir ayıyı kurtaracağız.
Göklerde kartal.
Soda kapağını şey yapmaktın değil mi?
Aha, onu yapıyorum.
Göklerde kartal.
Götürüyorum.
Hemen şu sandığı alalım. Abi bismillahirrahmanirrahim.
Alıyorum. Gidiyorum ben ayıya.
Uy.
Lan düştü.
Huu! Çok eğlenceli.
Lan lan fare buraya gelmiş.
Hayır.
Lan lan git git.
Hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Oh be, son anda bir canım kalmış.
Sandığı siz alırsınız abi.
Canım bir kalmıştı.
Tamam ben kazandım.
Benim zaten birim.
Hmm.
Hapishane erkekler için.
Neden?
Ne alaka?
Erkek ya.
<laughs> Ne alaka?
Allah Allah. Abi altı katta para kalmamış.
Arkadaşlar evet, kapağı getirdim bu fareye.
Bir şey soracağım, paralı olanı kurtardınız mı?
Fare bana anahtar verdi. Ben değil.
Ben kurtarmaya gidiyorum.
Hayır ben gideyim.
Tamam.
Gidecek.
Ben karşındayım. Hayır, şarjım on beş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyorum. Evet, burada bir ayımız var.
Arkadaşlar şarjım on beş.
Kutay her an ayrılabilir arkadaşlar.
Evet.
Çünkü şarjı bitiyor Kutay.
İşte gidiyor. Bir şey demeden.
Demeden. Ha arkadaşlar şey, şu farelerin yerinde de bir tane sticker var.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Hayır, öleceğim.
Onu da göstereyim.
No.
He.
Legolu.
Evet.
Hayır ya abi. Yardım edin.
Gel lan.
Ben edemem.
Benim, benim de ihtiyacım var.
Ben klozetin içindeyim.
Ya yardım edin diyorum, yardım. Ölüyorum.
Ben de ölmek üzereyim.
Şu an edemeyim ben.
Ben de ölmek üzereyim.
Ya abi. Ya abi her taraftan saldırıyorlar ya.
Ölmek üzereyim.
Yardım edin.
Şu an yardım edemeyim. Ben geleceğim ama. Geliyorum dostum. Seni satmam. Sen bize kanal açtın dostum.
Aha.
Bro.
Yok ettim ki hepsini sen gelene kadar. Yeniden doğup yok ettim. Hayır.
Hayır hayır. Yanlışlıkla önüne geldim abi. Özür dilerim.
Üst kata gidelim.
Kaç ayı kurtardık bu arada?
Bilmiyorum.
Ana. Dur bir, iki, üç, dört, beş.
Beş.
beş tane.
Arkadaşlar ben sticker'ın yerini göstereyim size hemen.
Joker'i kurtardınız değil mi? Tamam. Kurtarılmış.
Üst katta.
Evet arkadaşlar, burada bir sticker'ımız var.
üç ayı kaldı. üç tane kaldı. Blossom'u kurtar sen, tamam mı? Hayır.
Hayır, o kurtaracak.
He doğru.
Ben çıkıyorum üst kata.
Tamam ben de çıkıyorum.
Lan çıksana.
Ya. Çıktım. Hayır. Tamam. Geldim. Üst katta para kalmadı resmen ama.
Çıktım. Bu arada o osuruk sesi şakadan da arkadaşlar.
Evet.
Yani gerçek sanmadım.
Üçüncü sticker.
Gerçek sanmayın.
Üçüncü sticker'ın yerini göster.
Gösteririm. Hemen şu ayıyı açayım. Çılap trap.
Üst kattaki şeyi, sandığı da göster.
Gösteririm.
Arkadaşlar şimdi ben ilk sticker'ı göstereceğim size. Çıkalım.
He. Ben şu sandığı alamadım. Birisi sandığı alsın.
Hayır.
Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı.
Hayır. Kanalizasyonda değildir.
Arkadaşlar buraya uçağa çağırıyorsunuz.
Yok ben baktım kanalizasyona.
Biniyorsunuz. Ve uçuyorsunuz.
Oradan kapı tuval tuvaletin.
Kapıyı, ka-, tuvalet kapısının üstüne geliyorsunuz.
Evet.
Ve burada bir sticker'ımız daha var, böyle dörtlü ayı.
Evet, dört tane, bir tanesinde mor ayı var.
Rengarenk.
<laughs> Evet. <laughs>
Ne diyorsun abi?
Pem, pembe pembe.
Rengarenk diyor.
Allah Allah. Allah Allah, hiç bilmiyordum. Pembe pembe ayılar.
Bu arada klozetteki şey var ya.
Ne?
E, klozetteki.
Neyler?
Lan.
Klozetteki neyler? Abi. Uçak.
Klozetteki ayı var ya.
Seninle uçacağım.
Heh. Ne olmuş klozetteki ayıya?
Arka.
E, onun elması bir dakika sekiz saniye bu arada.
Oo, çok zor.
Kimin? Klozetteki ayının.
Aha, bir dakika sekiz.
Blossom mu?
He, o pembe.
Pembe.
Şeyi kurtardınız değil mi, paralı olanı?
Pembe mi? Ben kurtardım.
Kurtardı. Tamam.
Boss'a gidelim o zaman.
Hayır.
O bir tane kalmış.
Şeyi kurtarmadım ben.
Neyi?
Öbür. Var ya o kanalizasyondaki Blossom.
Aa evet.
Ha, onu.
Alparslan onu kurtarmadı.
Dur ben şeyi gösteriyordum.
Ben o zamana kadar şey yapacağım.
Blossom ve o boss kaldı.
Ben o zamana kadar şey...
Arkadaşlar evet, burada da bir tane sandığımız var. Sandığı hemen açalım.
Şu peynir orada bir peynir gördüm.
Ha, peynir evinin içinde.
Eee, bitti.
Peynir evinin içinde diyecektim.
Evet arkadaşlar, iki yüz oldu altın sayımız.
Peynir evinin içinde diyecektim tam. Oraya gidiyordum, yol almıştım.
Klozete girdim.
Hatta bak kanıtı burada. Bak buradaydı.
Arkadaşlar ben Krogo'ya gidiyorum.
Tralaleru tralala.
Timsah. Heh.
Önüne sakın gelme. Önüne sakın gelme.
Gelmiyorum.
Tamam, burada bekleyin.
Arkanda.
Bekleyin kanka siz.
Hayatımı kurtardın Kayra.
Arkadaşlar burası böyle yapılıyordu.
Sana ne verebilirim? Böbreğimi.
Bilmeyenler için burası böyle yapılıyor böyle.
Tamam dur, ben sana böbreğimi vereyim.
Göbek atlayışı yaparak yapılıyor.
Dur ben sana hemen böbreğimi vereceğim. Tamam mı?
Biz onunla yakalamacı oynuyoruz boss'un orada.
Ebe. <laughs>
Lan boss'un oraya gitme.
Arkadaşlar yani Kayra ile Kutay yakalamaca oynuyor.
Evet.
Boss'un oradayız bir de.
Evet, bozuldu.
Ben ayıları kurtarıyorum.
Te, çok te. Abo canavarlar, farecikler, farecikler, boom.
Ben kendimi Kayra, Kayra, Kayra sana <laughs> böbreğimi vereyim mi?
Baba ben sevgiydim. Yok.
Vereyim mi?
Açtım.
Hadi boss'a gidelim.
Bismillah. Aa, arkanda.
Hayatını kurtardım Kayra az önce.
Kakto hippopotammo
Hayır, aşağı düştüm.
Kay Kayra.
coco fanta.
Az önce hayatını kurtardım.
Hadi başlayalım.
Arkandan fare geliyordu.
Abo.
Geldi deneme konu numara bir şey bir şey bin yedi yüz altı.
Evet, seni bekliyoruz küçük ayı. Bu ev adım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne diyorsun dayı?
Ne diyorsun dayı?
Farecik.
Ay kafama vurdu.
Benim de vurdu.
Aa, kafam acıyor.
Canım çok acıdı.
Aa.
Sizin için kendimi feda ederim.
Hayır.
Ben sana böbreğimi vereceğim Kayra. Kayra sana sonra böbreğimi vereceğim, tamam mı?
Oğlum benden kafama vurdum, vurdum, vurdum.
Vur. Vurdu.
Kayra sonra sana böbreğimi vereceğim, tamam mı?
Ya yeter daha anladık ya. Oo, sayaç hala devam ediyor bende.
on iki dakika
Bende de on iki.
on dört otuz
bende de.
Ben de on iki dakika diyor.
on dört kırk bende.
Ben de on iki yirmi beş şu an.
Ben de on yedi. Benimkinde şey. Ben hepinizden geç. Lan he. Oğlum.
Kaçtım ki, kaçtım ki. Farecik beni yakalayamaz ki.
Pardon arkadaşlar, giyirdi.
Atakan, ay şey, Kayra girdi.
Vurdum.
Pardon.
Atakan diyordum.
O tamam.
Atakan bu arada yanımızda diyeceğim de. Aa, farecik bana vurdu.
Yatıyor orada.
Farecik, farecik.
Farecik.
Biz kovan bölümünde olmayacağız mı ya?
Saldır la. Evet, olmayacak.
Neden?
Kovana çoklu gidilmiyor.
Arkadaşlarımı özleyeceğim ama. YouTube arkadaşlarım.
Ya neyse, bu saldırı kraldır, adamdır. Bu çok kolay da neyse. Kolay demeyeceğim yoksa canım gidiyor. La beni takip ediyor bu.
Abi adamlar ölüyor. Adam.
Ya beni takip ediyor bu.
Kurtaracağım seni Alparslan.
Seni kurtaracağım. Gel lan.
Bir canım var.
Ah yoruldum.
Vur vur vur.
Ah li li li, ah li la.
O öldü. Öldü.
Öldü be. Evet arkadaşlar öldü.
İşte var.
Video video on beş dakika olmuş şimdiden.
Evet. Hadi ayıyı kurtaralım.
Ben kurtaracağım.
Tamam.
Sana.
Dur ben de sandığı alacağım.
Arkadaşlar sonra sandığı göstereceğim.
Ben alayım mı?
Ama düştüm.
Dur ben sana söylerim.
Biz de alacağız ya. Biz de alacağız.
Ben sana yerini söylerim Alparslan.
Ben biliyorum ki sandığın yerini.
Bizim de almamız.
Yok yok izleyicilere söylerim.
Hayır arkadaşlar bakın.
He, Kayra aldı.
Şöyle gideceksiniz.
Bin,
Evet öyle gidecek.
Şöyle, şöyle.
bin, bin, bin dedim.
Ben gidemem.
Heh, burada arkadaşlar.
Kabuğumu kemirdim.
Ne diyorsun abi?
Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm.
He arkadaşlar evet. Büyüdüm büyüdüm Pınar'la büyüdüm emojisi. Bak.
Büyüdüm.
Büyüdüm büyüdüm Pınar'la büyüdüm.
Evet Arkadaşlar az önce
Bir daha yapsana onu, bak bir şey yapacağım.
Yapma lan.
Bekle, yanıma gel.
Arkadaşlar bir de bir şey daha göstereceğim. Bu bilim adamına tırmanabiliyorsunuz.
Evet, ben şu an onun kolundayım.
Evet evet.
Kafasını kaşıyınca o.
Ben şu an dünyanın en ayıp yerindeyim.
Evet, kafasını kaşıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kafası.
Kafasını kaşırken kafasına böyle çıkabiliyorsunuz.
Ama ben zar zor çıkabiliyorum.
Abi ben çıkamıyorum abi şu an.
Boynunda kaldı. Al senin kafana.
Kanka sen oraya nasıl çıktın?
Oh le le le, oh
Kafasındayım.
Ben de.
le le.
Neyse
Gel
Oh le.
arkadaşlar hadi videoyu bitirelim.
lan buraya. Gel lan.
Oyuncu dört yüz elli altı ile üç yüz otuz üç. Kavga ederken.
Hadi aşağı.
Lan hayır hayır.
Aşağı.
Hayır ya yapmayın. Dur kavga ediyorlar arkadaşlar. Oyun kasmasa gideceğim.
Arkadaşlar dur.
Aa oyun kasıyor arkadaşlar. Oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor arkadaşlar.
üç yüz elli altı üç yüz
Lan gidin, gidin, git git git. Ya neyse videoyu bitirelim arkadaşlar.
Gel onu dövek.
dört yüz elli altı.
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Hayır hayır, bitirme.
Görüşürüz arkadaşlar, görüşürüz.
Bitirme.
Aa ezil kaldım.
Bitirme.
Dur ya. Dur ya.
Bitirme.
Bit.